Canlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz ve hoş geliyorsunuz. Sürpriz bir canlı yayınla bir aradayız. Vallahi özleşmişiz ya. Bundan daha iyi nasıl? Özkan'ım selamlar canım benim ya. <laughs> Ne güzel seni böyle görmek, yakalamak. Buradan sevgili Özkancığıma, Özkan Sağan'a selamlar. Birçoğunuz takip ediyorsunuzdur. Ee, muhteşem içerikleriyle, paylaşımlarıyla bizi her zaman neşelendiriyor. Canım benim o güzel egosuz enerjisiyle şu YouTube'u ayarlayabilmem için neler mümkün diyorum. Bu arada hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu akşam hediyeleri nelerdir? Güzel güzel sohbet edeceğiz. Birbirimize katkı olacağız. Bunun için neler mümkün? Hemen şöyle Instagram'da da toplaşıyoruz. <laughs> Daha iyisi için ne mümkün demiş. Özkan'ım sormuş, artık sorular soruyor. Sonsuz olasılıklara kendini açıyor. Ne güzel valla. Bakalım sen kimlere katkı olacaksın? Onda muhteşem bir videomuz var. Daha yayına koymadık. Ekip hazırlıyor Özkan'ım. Hazırlandığında da zaten haberin olur. Ondan sonra da paylaşım yapacağız. İnşallah bakalım kimlere katkı olacağız. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Herkese selamlar. Bu akşamın hediyeleri nelerdir dedik mi? Biraz sohbet edeceğiz. Çok uzun bir yayın olmayacak. Ee, birazcık sohbetimiz olacak. Ondan sonra muhteşem bir enerji çalışması yapacağız. Ee, bu çalışmayla artık bakalım bu akşam ne akarsa alanımızda çalışan, bize hizmet etmeyen şeylerden özgürleşmek için e, bir çalışma yapacağız. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Tamamen akışta olacak. Her zaman için grubun enerjisine göre biz akışa göre hareket ediyoruz. Çok şükür bundan daha iyi nasıl olur? Şimdi hafta sonu bu arada e, hepiniz davetlisiniz. Eskişehir'de TÜYAP'tayız. Kitap fuarındayız. yirmi yedi Nisan'la beş Mayıs arasında güzel bir gündemimiz var. Bizim ilk kitap fuarımız olacak. Mucizevi Yayın Evi olarak oradayız. Mucizevi Yayın Evi'nin e, tek kitabı Hey Sen Bir Mucizesin ve tek yazarı olarak kendi kendimi orada davet ettim. Ondan sonra yirmi sekiz Nisan'da da pazar günü de orada güzel bir söyleşimiz olacak. E, buyurun katılabilirsiniz. Eskişehir'e bekleriz. yirmi yedi Nisan'da beş Mayıs arası TÜYAP'tayız. Ekip Cenek. E, özellikle cumartesi pazarları yirmi yedi yirmi sekizde ve beş altı Mayıs'ta da e, iki ikişer gün orada full olmayı düşünüyorum. E, buluşmamız için, birbirimize katkı olmamız için Nasip diyelim, neler mümkün aynen yazmışsınız. Kitap Trendyol'da var. Yorumda yazanlar için söyleyeyim. Trendyol'da, hepsi burada da, Amazon Türkiye'de, Çiçek Sepeti'nde Hey Sen Bir Mucizesin kitabımıza kolaylıkla ve sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca işte fiziki olarak da orada sizinle buluşmamız için neler mümkün. Onun haricinde gündemlerimiz yine yoğun. Önümüzdeki hafta seminerlerimiz devam ediyor. Bu hafta biraz ara verdik. E, hafta sonu Berlin vardı, muhteşemdi. Berlin'de muhteşem bir bars yaptık. Birbirimize katkı olduk, oradaki canlarla buluştuk. Şimdi artık bir iki Haziran'da Mannheim ve Düsseldorf'ta buluşacağız sizinle. Bars seminerlerimle. Hediyeleri nelerdir? Haftaya yirmi dokuz Nisan'da doğum günümde, pazartesi günü dört haftalık mucize kampımız başlıyor. Ee, online mucize dönüşüm kampımız, dört haftalık muhteşem yolculuğumuz var. Salı günü numeroloji eğitimimiz var. Numerolojiye bayılıyorsunuz, deliriyorsunuz biliyorum. Numeroloji inanılmaz katkı, yaşam yolumuzu görmek için kaderimizi, fıtratımızı, eksik çakralarımızı, çalışmamız gereken yerleri, dönüştürmemiz gereken yerleri görmemiz için. Ee, Salı akşamı haftaya tek akşamda numerolojimiz var. Diyorlar ki ya tek akşamda siz nasıl öğretiyorsunuz? Öğretiyoruz. Numerolojiyi çok ayrıntılı bir şekilde öğretiyoruz ama aslında tek akşam değil. İlave videolarla ve dokümanlarla ben sizi destekliyorum. Hiç merak etmeyin. Bitiminde e, hem dersimizi tekrar izleyebiliyorsunuz hem de çok ayrıntılı bir şekilde hem kendinize hem de herkese numerolojik analizler yapabilecek hale sizi getiriyoruz. O yönde de rahat olun. E, çarşamba sarkaç var. Bu haftayı da önümüzdeki haftayı aldık bir Mayıs'ta. E, orada da spiritüel dowsing çalışacağız. Perşembe, Cuma'da Jean Adrienne arınma sistemimiz var. Haftaya seminerlerimiz yoğun ama enerjimiz güzel. Yüksek bir frekanstayız ve enerjideyiz. Hediyeleri nelerdir? Bundan daha iyi nasıl olur? Sizin yorumlarınız ve sorularınız üzerinden gideyim biraz. İzmir'i sormuşsunuz. E, on sekiz Mayıs'ta İzmir'deyiz. on sekiz Mayıs e, Cumartesi. Yanlış söylemiyorsam on yedi Mayıs İzmir'de numeroloji var mı? Yok. on sekiz Mayıs Cumartesi İzmir'de Konak Ontur Otel'deyiz. on dokuz Mayıs Pazar'da İstanbul'da Kavacık Park Radisson'dayız. Numerolojiyi online veriyorum, yüz yüze vermiyorum. Çünkü online olarak muhteşem bir şekilde öğrenebiliyorsunuz ve ders kayıt oluyor. Daha sonra da tekrar izleyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da oluyor. O yüzden bilginiz olsun. Onun haricinde Sema Hanım demiş ki aa boğa burcu musun? Hocam demiş, babam da boğa, boğaları severim demiş. Filiz Hanım eyvallah, aldık kabul ettik. Ankara şimdilik yok, neler mümkün? Antalya açtık. Hayırlı uğurlu olsun, sorup duruyordunuz. <laughs> ee, çok merak ediyordunuz. Bayramın sonuna ekledik. Bayramın sonu pazar da yirmi dört Haziran mı? Gününü bugün yarın netleştireceğiz. Artık kaç Haziransa orada bayram bittikten sonra, Kurban Bayramı'ndan sonra arkasına Antalya'ya ekledik. Antalya Bars'ta bir arada olacağız.
İzmir'i söyledik aynen on sekiz Mayıs'ta. Gökçen Hocam selamlar. YouTube'dan da yorumlara bir bakayım. Aynen birazdan muhteşem bir enerji çalışması yapacağız. Esas bunun için buluştuk. Ee, onun haricinde etkinliklerimizle de ilgili de genel bilgi veriyoruz. Biraz soru cevap da yapabiliriz bu arada. Şöyle bir akan akışta e, bir enerji açalım birbirimize, hediyeleri nelerdir diyelim. Bursa'ya bekliyoruz hocam demiş Esra Hanım. Bursa aklımızda. İlk fırsatta yine açacağımız yerlerden biri, merak etmeyin. Eskişehir, Bursa, Ankara. Ee, biz zaten Eskişehir'deyiz akademimiz. Ama bu tip yerlere de fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz. Kolaylıkla neler mümkün Bars eğitimleri için. Bundan daha iyi nasıl? Güzel söylemleriniz ve yazılarınız için teşekkür ederiz. Antalya'ya aynen Bars geliyor. Dediğimiz gibi tarihini söyleriz. Eğitimlerimizle ilgili ücretlerle ve ayrıntılarla ilgili ekibime ulaşabilirsiniz. sıfır sekiz yüz elli üç yüz yedi yetmiş dokuz yetmiş dokuz numaradan ya da web sitemize girdiğinizde recep özer akademi nokta com'da hepsini ayrıntılı görebileceksiniz. Bilginiz olsun. Kitaptan her gün yeni bir meditasyon mu yapmalıyız? Şimdi kitapta canlar biliyorsunuz Hey Sen Bir Mucizesin Türkiye'nin ilk mobil uygulamalı kişisel gelişim kitabı. İçinde otuz dört tane videolu meditasyonla hemen dönüşüyoruz. Şimdi burada e, tablo hazırladım sayfa yirmi dört yirmi beşte. Mucizeleri hemen yaşamak için çalışma programı diye. Yani boş ver kitabı okuma diyorum. Hemen burada sayfa numaralarını git meditasyonlara uygula, kare kodları okut uygula ki dönüşüm gelsin diyorum. Burada işte affetmeler, şükür egzersizleri, bilinçaltı temizlikleri, her bir şey var. Bunun hani her gün mü yapmalıyız, günde ne kadar yapmalıyız, ekstra ne kadar, böyle bir şey yok. Hiçbir şeyde sabit kalıp yoktur. Her zaman için içinizi dinleyin. Her zaman için enerjiyi takip edin. İçiniz, bedeniniz, enerji, teslimiyetteyseniz Yaradan size her zaman en doğru yolu gösterecektir. Hiçbir şeyde sabit kalıp yoktur. O kalıplar başkalarına iyi gelenler. Ama bakalım size ne iyi gelecek. Ee, yaşam yolunuzda bu şekilde içinizi dinleyerek ve enerjiyi takip ederek ilerlerseniz, ki kitabın içinde zaten enerjiyi takip etme yöntemlerimiz de var. O zaman her alanda çok güzel katkılar alacaksınız. Benim yirmi kilo verme sürecim bu şekilde oldu. yüz üçten seksen üçlere gelmem bu şekilde oldu. İşte on altı yıllık matematik öğretmenliği bırakmam enerjiyi takip ederek oldu. Yaşamımda işte gittiğim yerlerle ilgili, girdiğim işlerle ilgili, yaptığım seçimlerle ilgili güzel sonuçlar aldığım ve bana katkı olacak sonuçları almalarım hep enerjiyi takip ederek oldu. Ama zihni takip ettiğimizde, zihni dinlediğimizde zihin sınırlıdır, sonludur, hesap makinesidir. Başkalarının doğrularını, analizlerini ve realitelerini bize anlatır. Ee, ama onları satın aldığımız zaman da sınırlı olasılıklar yaratırız. Yaşamımızda en çok katkıyı enerjiyi takip ettiğimizde alırız. Eskiler buna ne diyordu? İçini dinle, kalbini dinle, yüreğinin götürdüğü yere git diyordu. Şimdi biz güncellenmiş kelimeleri kullanıyoruz. Yani enerjiyi takip et diyoruz. Ee, bunun da bir sürü yöntemleri var, bunun da bir sürü teknikleri var. Kitapta da, Hey Sen Bir Mucizesi'nde de, seminerlerimizde de, dört haftalık pazartesi başladığımız Mucize Kamp'ta da, bütün seminerlerde aslında bunların ayrıntılı çalışmalarını yapıyoruz. Ama Biliyorsunuz ki kitap için benim duam Haziran'da çıktı, Haziran iki bin yirmi üçte. Şu an yirmi beşinci baskıdayız. yirmi beş bin oldu. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Yüzleri de binleri de göreceğiz inşallah baskı olarak. Neler mümkün? Oradaki duam şuydu. Hepiniz eğitimlere katılamayabiliyorsunuz. Biliyorum YouTube videolarıyla hayatlarınız değişiyor. Kitapla da şimdi uygulamalı videolarla beraber dönüşecek. Hep hayalimiz buydu. O yüzden kitaba böyle bir enerji koyduk. O yüzden kitapla ilgili sürekli paylaşımlarımızı görüyorsunuz. Çünkü kendimiz e, bastırıp bütün dünyaya da kendimiz ulaştırıyoruz. Bundan çok daha iyi nasıl olur? sıfır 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 neyse söyleyemedim. Çift sıfır çift sıfırdı. Az önce ben bir şeyler anlatıyorken, eğer siz bir şey anlatıyorken, bir şey konuşuyorken, bir konuda karar veriyorken veya hangi yöne gideceğinizle ilgili bir şeyler söylüyorken ee, tekrar eden rakamları görüyorsanız biz buna kutsal zamanlar diyoruz. Yani kutsal zamanlar demek yani akıştasın diyor sistem, doğru yoldasın diyor. Evet diyor, devam et diyor. Az önce de ben ne dedim? Enerjiyi takip ederseniz çok katkı olur, alırsınız. Çift sıfır çift sıfırı gördüm. Yani sistem bana bir teyit verdi, bir onay verdi. Dedi ki doğru yoldasın. Siz diyelim ki ya ben şuraya gideyim dediniz. Tekrar eden zamanı gördünüz, teyit geldi. Okey, tamam, doğru yoldasınız. Numerolojik olarak da bütün bu rakamların da tabii ayrı anlamları var. Numeroloji seminerine katıldığınızda ayrıntılı görebileceksiniz. Numeroloji ile ilgili parça parça YouTube videoları da paylaşmaya başladım bu arada artık. İçeriklerle ilgili ama çok ayrıntılı bir şekilde e, numerolojiyi anlatamıyoruz. Çünkü tablolar var. O tabloları göstermemiz gerekiyor. Harflerin rakam karşılıkları var. Ayrıca sayfalarca içerikler var. Mesela siz numeroloji eğitimine haftaya salı akşamı katıldığınızda onlarca sayfa numerolojik analizi hem kendinize hem de herkese yapabilecek hale geleceksiniz. Çok ayrıntılar olduğu için ama temel bilgileri biliyorsunuz her zaman için veriyoruz. E, pazartesi akşamı başlayacağımız Mucize Kamp'ta numerolojiyle alakası yok. İçinde küçük bir bölümünü vereceğiz. Ama orada dört hafta küllerimizden yeniden doğacağız. Şükürler, ödevler, Telegram grubundan e, çalışmalar, tabii ki Zoom'la da görüşeceğiz. Dersler de kayıt olacak. Ve o şekilde dört hafta beraber yol arkadaşlığı yapacağız. Birkaç dakika sonra enerji çalışmamıza geçeceğiz. Bilginiz olsun. Bu gecenin enerjisine, bu gecenin hediyesine geçeceğiz. Bundan daha iyi nasıl olur? Yeni gelenler için de yirmi yedi Nisan beş Mayıs arası Eskişehir TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. yirmi sekiz Nisan Pazar günü de saat üçte benim orada söyleşim ve imzam olacak. Ama yirmi yedi yirmi sekiz Nisan bu cumartesi pazarda gelirseniz zaten ben orada olacağım. Gelin kitaplarınızı imzalayalım, sohbet edelim, birbirimize hediyelerimiz nelerdir diyelim, açalım enerjiyi. yirmi yedi Nisan beş Mayıs arası bekleriz. Neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur?
Eyvallah. Aldık, kabul ettik. Kitabı aynen Trendyol'dan, hepsi buradan, Amazon'dan, farklı farklı yerlerden alabilirsiniz. Nazardan, kem gözlerden korunabilmek için tavsiyeleriniz nelerdir? Çok fazla tavsiyemiz ve çalışmamız var. Ee, en kolay haliyle kitaptaki kare kodu, bilinçaltı temizliği ve yüklemeler, günlük enerji temizliği ve yüklemeler var. Direkt içinde zaten ben hep onunla başlarım. Psikik saldırı temizliği, alanımızı genişletme, enerjimizi dönüştürme gibi burada vardır. Direkt video setlerimiz var. Şu yedi saatin üzerinde yaptığımız katılım belgeli ömür boyu izleyebileceğiz. Bir tane set doğrudan negatif enerji temizliği video setidir. İşte para var, ilişki var, zayıflama var. Yani o konu benim önemsediğim bir konu. Access'te biz işte temizliklerini yaparız. Teta'da farklı yöntemlerle yaparız. Sarkaç'la yaparız. Jinadiyan sisteminde bütün verdiğimiz seminerlerde psikik saldırı, üzerimizdeki negatif enerji temizliği çalışmalarımız vardır. Farklı farklı tekniklerle olur. Bunu siz en kolay haliyle enerjiniz düştüğünde hemen bariyerlerinizi indirirsiniz, enerjinizi genişletirsiniz ve bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait, bu kime ait dediğinizde üzerinizdeki size hizmet etmeyen enerjilerden özgürleşirsiniz. Şimdi biz artık şuna uyandık. Şükürler olsun bayağı bir zamandır. Ee, hiçbir şey bize ait değil. Biz başkalarını çok fazla algılıyoruz. Diğerlerinin korkularını algılıyoruz, diğerlerinin bakış açılarını algılıyoruz, diğerlerinin yargılarını algılıyoruz ve bizim zannediyoruz. Kolektifi algılıyoruz, bizim zannediyoruz, satın alıyoruz. Satın aldığımızda da yaratıyoruz. Ee, endişeli birinin yanına gittiğinizde biz de endişeli bir hale giriyoruz. O kişinin endişelerini algılıyoruz. Bedenini yargılayan birinin yanına gittiğimizde o kişinin bedenini yargılamaya başlıyoruz. Sonra diyoruz ki Allah Allah, ben yargılayan biri değilim ki. O kişinin kendi bedeniyle ilgili yargılarını algılıyoruz. Bizim zannediyoruz. Korkuları olan birinin yanına gittiğimizde aynı şey. Hastalıklarını kopyalayabiliyoruz, üstümüze alabiliyoruz. Ee, bizler çok fazla empatız bu anlamda. Lütfen bunları fark edelim. Ee, düşündüğümüz, inandığımız, hissettiğimiz şeylerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bize ait değildir deriz. O zaman böyle bakarsanız hakikaten iş değişiyor. Sistem tamamen değişiyor, bakış açınız değişiyor. Ve bakış açınızı değiştirdiğinizde de bütün realiteniz değişiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? Turuncu renk harika demişsiniz. Eyvallah, aldım, kabul ettim. Teşekkür ederim. Turuncu çakra nedir? Cinsel çakra, yaratıcılık çakrası. Ee, kitabın Q R'ları ile ilgili veya mobille ilgili teknik sorunlar yaşayanlar olabiliyor. sıfır sekiz yüz elli numaradan ekibimize ulaşırsanız onlar hemencecik kolaylıkla yardımcı olabiliyorlar size. Bunun için neler mümkün?
Bundan daha iyi nasıl? Fatma Hanım artık farklı bakış açısı diyoruz hocam demiş. Şeyi yazmaya çalışmış aslında. İlginç bakış açısı. Yani başkalarının bakış açılarını üstünüze almamanın, satın almamanın en güzel yoludur. Access seminerlerinde ayrıntılı yaparız. Videolarda da çok fazla bahsettiğimiz bir alandır. İlginç bakış açısı. Ya kadın dediğim böyle olmalı. İlginç bakış açısı. Sen şöyle birisin. O senin ilginç bakış açın. Evlilikler böyle olmalı. İlginç bakış açısı. İşte öğretmen dediğim böyle ilginç bakış açısı. Ne demek ilginç bakış açısı? Kime göre, neye göre? Yani senin dediğini üstüne almıyorum, satın almıyorum demek. Çünkü satın aldığımızda yaratacağız. O senin ilginç bakış açın. İçinizden de söyleyebilirsiniz, sesli de söyleyebilirsiniz, fark etmez. Ee, bu şekilde söylediğinizde başkalarının bakış açılarını satın almazsınız. Ezgi Hanım, hocam sarkacın ucu kırıksa yine de kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Önümüzdeki hafta bir Mayıs'ta çarşamba akşamı sarkaçla arınma, spiritüel dowsing seminerinde çalışacağız. Sarkaç nasıl arındırılır, nasıl dönüştürülür? Bugün yarın da Trendyol mağazamıza artık sarkaçlar, sarkaçla ilgili kitap, e, sarkaçla ilgili oyuncaklar, araçlar koyacağız. Takipte kalın lütfen. Manisa'ya gelecek misiniz? Şimdilik yok. Bu arada gezimizle ilgili kayıtlar devam ediyor. Onu söylemeyi unuttuk. dokuz on iki Mayıs muhteşem bir gezimiz var. Efes, Meryem Ana, Pamukkale, ondan sonra e, Şirince, Klaros gibi muhteşem bir gezimiz var. Bergama'da aynı şekilde. dokuz on iki Mayıs arasında halen daha Via Maris Tur'a ulaşıp veya bizim ekibe ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Muhteşem enerji çalışmaları yapacağız oralarda ve aydınlanacağız sevgili Göktürk Ramu ile beraber. Antalya kamp değil e, Hülya Hanım. E, bayram bittikten sonraki pazar, yani bayramın sonundaki arkasındaki pazar, tam takvimden bakamadım. Birisi yazarsa sevinirim. E, bugün yarın ekiple netleştiriyoruz çünkü. O zaman Barsa eğitimimiz olacak Antalya'da. Bir sene oldu açmamıştım. Hediyeleri nelerdir? Hocam bu kadar birikimi, tecrübeyi kaç yılda edindiniz? iki bin ondan beri aşağı yukarı kişisel gelişim alanına girdim. Okuduğum kitaplarla yolculuk başladı. Aydınlanmalar başladı. Normalde sol beyin matematik öğretmeni kafası, üçüncü boyut realiteye inanan, gördüğüne inanan, görmediğine inanmayan kafadan ve egodan yürüyen bir insandım. Ondan sonra okuduğum kitaplarla farkındalıklar başladı. Yaptığım şükürlerle, teşekkürlerle, bilinçaltı temizlik çalışmalarıyla yolculuk ilerlemeye başladı. Kitapların üzerine bu defa eğitimler almaya başladım. Uygulayıcılar, uygulayıcı oldum. Uygulamalar, seanslar kendime herkese yapmaya başladım. Katkı görmeye başladık. Ondan sonra gittim eğitmenlik eğitimlerini aldım. Sistemlerin eğitmeni olmaya başladım. Eğitmen oldukça, eğitimler verdikçe bir kişiyle başladı. Ama şimdi mesela her teta temel seviye seminerim işte on iki, on üç, on dört Mayıs'ta deneyimleyeceğiz sizinle, otuz kişi oluyor. İşte her numeroloji eğitim elli altmış kişi oluyor. Yani gittikçe genişledi. İşte mucize kampımız öyle falan. Enerji genişliğe genişliğe, genişliğe genişliğe ve tabii ki beslenme hep devam ediyor.
Videolardan, kitaplardan, gittiğim seminerlerden, kamplardan hep beslenmeye devam ediyoruz. Yolculuk hep devam ediyor. Oldum dediğimiz zaman öldüğümüz zamandır. Böyle bir yolculuktayım. Benimki kısa bir haliyle özetlemek istersek. Hadi bakalım o zaman şimdi çalışmamıza geçelim. Bütün bu bahsettiğim seminerlerle ilgili ayrıntılı bilgiler için sitemize girebilirsiniz veya ekibimize Instagram'dan yazabilirsiniz canlar. Access Bars nedir, Theta Healing nedir, Jean Adrienne nedir, e, Mucize Kamp nedir? Bunların hepsinin ayrıntıları sitemizde ve ekibimizde var. Aslı Hanım teşekkür ederim, eyvallah. Muhteşem bir emek. Elinize emeğinize sağlık. Bundan daha iyi nasıl olur? Ondan sonra Zeynep Hanım başlayabilir miyiz? Başlayacağız. <laughs> ee, Seçil Hanım otuz üç altı kişisi ne yapmalı? Ben otuz üçten altıyım numerolojik olarak. Ben ne yapıyorsam aynısını yapın diye <laughs> söylüyorum. otuz üç altı. Hediyeleri nelerdir? İşte numerolojide ayrıntılı onları anlatıyoruz sayfalarca. De, e, bütün canlı yayınlarımız kayıt oluyor. Bitiminde hemen YouTube'a, Recep Ozer Akademi YouTube kanalımıza yüklenecek. Lütfen kanalımıza da abone olun. Kolaylıkla neler mümkün. Theta Healing on iki, on üç, on dört ee, ya da on dört, on beş, on altı Mayıs'ta olması lazım. Temel seviye seminerimiz. üç akşamda. Bundan daha iyi nasıl? Öncelik temel seviye Ezgi Hanım. dört seviye var. Kaç seviye, seviyeye kadar? Ya önce bir Teta'da temeli alacaksınız. Sonra dilediğiniz gibi ilerleyebilirsiniz. N L P eğitimi vermiyorum. Kitapla ilgili güzel söylemleriniz için teşekkür ederiz. Çift rakamlı olanlara de, denk gelmek, Merve Hanım demiştim, kutsal zamanlar. Videonun içinde söyledim. Tekrar izleyebilirsiniz. Birazdan yüklenecek. Seher Hanım indigosunuz. Ben de. Aynen. Yani buraya ait değiliz, uzaylıyız. Anlamı bu. Kitabı almanız Gülşah Hanım ilk etapta değişim için muhteşem olur. Bütün birçok şeyi oraya koyduk çünkü.